Bugün ilk günün. Kalıcı olmak istiyorsan iyi değerlendir. Bugünün son günün olmamasını istiyorsan öğrenmen gerekenler var. Uyulması gereken kurallar. Ama yazılı olmayan ilk kuralı bil. Haddini aşmayacaksın. Yoksa kendini kapının önünde bulursun.
Yusuf konağın bahçesine bile çıksa yanında korumalar olacak. İzinsiz hiçbir şey alınmayacak. Ailesi ile ve geçmişle ilgili hiçbir şey sorulmayacak. Öğrenmeye çalışmayacak. Haber vermeden konaktan ayrılmayacak. Yusuf konaktan dışarı amcası olmadan çıkmayacak. Ama teyzesini yeni kaybetmiş. Doğru olan bu konuları konuşmak.
Onu daha fazla yıkmak için mi? Kaybını hatırlatıp üzmek için mi? Hayır! Asla. Soru sormayacaksın. Konuşmayacaksın. Ve bu kurallar asla tartışmaya açık değil. Sana verilen vazife neyse onu yapacaksın. Onun normal hayatına uyum sağlamasını sağlayacaksın. O kadar.
შენ რომ არ იყო იუსუფის ყველა პრობლემა მოგვარებული იქნებოდა.
Ne dedin sen? Söyle, ne dedin?
Hayır. Söylersem kovarsın beni Yaman Bey.
Yaman. Yaman Bey diyeceksin. Bir kural daha eklendi. Türkçe konuşacaksın. Herkes ne dediğini anlayacak.
Çok kural var. Onu korumak istiyorsun, anlıyorum. Ama Yusuf bu şekilde iyi olmaz.
Bir kural daha. Gerekmedikçe fikir beyan etmeyeceksin. Öğretmensin. Pedagoji eğitimi almışsın. Ama Türkiye'de okumamışsın. Türkçeyi nerede öğrendin?
Oo, çok güzel olmuş. Nanuka, ellerine sağlık.
Afiyet olsun. Çay yolayım mı?
Yolma Nanuka, yolma. Bak ders üç yüz kırk altı. Çay koyayım mı diyeceksin.
Çay koyayım mı?
Heh, aferin bak hızlı hızlı öğreniyorsun. E hani çay koyacaktın?
Tabii tabii. Üniversitede Türk arkadaşım vardı, Pinar. Ondan öğrendim.
Peki Türkiye'ye neden geldin?
Hep burada çalışmak istiyordum.
İş imkanı.
Evet, daha çok. O yüzden geldim.
Tamam. Gidebilirsin. Bir sorum daha var. O gün mezarlıkta ne arıyordun?
Abim.
Abin?
Abim gibi çok sevdiğim Türk bir hocamız vardı. Çok iyi bir insandı. Genç yaşta kaybettik. Onu ziyaret ettim.
Affedersiniz. İstemeden oldu. Yenisini alırım.
Bir kural daha eklendi. Asla özür dileyeceğin şeyler yapmayacaksın.
Buyurun. Odanız burası. Bavulunuzu da getirdik. Bir şeye ihtiyacınız olursa haber vermeniz yeterli.
Teşekkür ederim.
O gün mezarlıkta ne arıyordun?
Öldürdüğün abimin yanındaydım. Ama bekle. Cezasını çekmene az kaldı.